Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Başlayalım. Yanımda kuzenim Betül var.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ve kuzenimin kardeşi Yavuz Selim var. Çok tatlı. Şimdi başlıyoruz oyuna. Şu an geliyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Biz 3. bölümdeyiz. Hala geçemedik. Oh!
Эй, я Мирадаги, бордоша лаповать на мой накал и чистить.
Arkadaşlar. Ya arkadaşlar yakaladı ya. Arkadaşlar biz merdivenle olan yeri açtık. Treni de çalıştırdık. Ama anahtarı da bulduk. Ama
Bak şimdi sizi izliyorum bak.
Hello Neighbor kapattı. Evet.
YouTube'dan izleyeceğim.
Şu an burada. Arkadaşlar orada.
Bu arada yani inşallah bu sefer bizi bulmaz önceki gibi.
Evet arkadaşlar. Çıkıyorum merdivenden.
Ay psikopat. Bir de
Çıkıyorum. Çıktım arkadaşlar. Hiçbir şey göremiyorum biliyor musunuz?
bir tuzak olabilir.
Hayır çık.
Bismillah.
Arkadaşlar burası neresi acaba? Ha, arkadaşlar geldik. Buraya girmemiz lazım bizim.
Anne.
Biliyorsunuz şu an Hello Neighbor'ın önündeyiz. Hello Neighbor. Arkadaşlar dua edin şuraya atlayabilelim. Hazır mısın?
2, 1.
Ay! Atlayamadık.
Atlayamadım.
Biz de şuraya geçelim. Geçtik arkadaşlar. Burası neresi?
Ay ben çok tırsıyorum.
Arkadaşlar ben çok tırsıyorum.
Söyledi mi söyleme.
<laughs> Yüksekten ne var acaba?
Bu arada yani gerçekten ya ben çok Miray gibi ben de çok tırsıyorum ya. Ay.
Burası neresi lan? Burası neresi? Arkadaşlar vallahi karanlık. Karanlık hayalet gelmezdi. Korkuyorum.
Yok bir de canavar gelsin istersen.
Ama gerçekten geliyor. Gelebiliyor.
Şaka şaka.
Şunu bu niye olmuyor ya?
Dursun. Bu ne? Dur.
Arkadaşlar bir dakika. Şu an durduk. Başlıyoruz. Şu an geldim. Burası neresi? Arkadaşlar ya. Burası bir boş oda. Ağlayacağım. Öleceğim. Oha. Lan burası ne? Arkadaşlar hazır mısınız? Treni açıyoruz.
Yüzüme tükürme ya.
<laughs> Treni hareket ettiriyoruz. Hazır mısın Betül?
Hadi hadi ya, Alena bir gelmeden yapma.
Hareket ediyor mu? Aa gitti. Tren gitti. Ya binecektik biz ya. Binecektik biz ya. Ama niye biz binemedik? Allah'ım Allah ben bu...
Bunu niye takmıyorsun? Miray bunu niye takmıyorsun? Duvarda tükürüyor benim.
Arkadaşlar trenin gelmesini bekleyeceğiz maalesef.
Hala bu onu göbek ata bak. Dum dum var.
Evet arkadaşlar her ne onun göbek atması.
Ne göbek atması?
O diyor. Bana kızma o diyor. Bana kızma. Arkadaşlar tren geliyor. Aha.
Bak.
Eziyorlar. Lan eziyorlar.
Hala geçsene.
Girdik. Baba trenin içine bindi. Allah. Trenin içine bindik arkadaşlar. Geziyoruz.
Allah şeye gidiyor. Oh mis gibi geziyoruz maşallah.
Burası neresi?
Allah bismillah. Gitti bıraktı bizi.
Ya biz burayı gördük dur. Arkadaşlar şimdi yeniden treni bekleyeceğiz maalesef gelmesini.
Bindik ya. Abla sen de çok mutluysun değil mi? Değil mi arkadaşlar? Hayır Betül konuğumuz.
Arkadaşlar şu an treni bekliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar. Aa, beni sıkıştırdınız. Ya beni sıkıştırdınız.
Arkadaşlar tren geldi. Tren geldi. İçine binmemiz lazım. Hoppa. Giremedim. Ulan ya. Ulan ya. Ulan ya.
Onun yanından gidelim mi?
Arkadaşlar şu an treni bekliyoruz. Arkadaşlar ne var orada? Gördüm. Arabayla.
Yani tehlikede değiliz. Bize bir şey yapamaz. O içim rahatladı.
Bekliyorum. Arkadaşlar şu an bekliyorum. Bekliyorum. Kaç saat oldu ya? Kaç saat oldu? Geldi. Hazır ol. Hazır oluyorum. Allah Allah Allah. Sultan Allah.
Bir dakika.
Arkadaşlar trene bindim. Anneciğim susar mısın? Anne sus. Anneciğim susar mısın? Anneciğim, anne lütfen sus. Anne.
Şimdi başka bir yere gelmemiz lazım. Yoksa
Arkadaşlar trenin gelmesini bekliyoruz şu an ama kaç saat oldu gelmedi. Ha, gelsene ya. Aha geldi geldi. Bin, bin. Hoppa. Bindik arkadaşlar. Gidiyoruz. Görüşürüz.
orada bir bizi yakalayın.
Arkadaşlar nereye gideceğiz? Bir dakika.
Orada bir bizi yakalayamayacak değil mi?
Nasıl ya? Allah niye çıkmamış bende?
Efendim saat dedin gün gün.
Arkadaşlar. Bura nere lan?
Olmaz.
İşte ağaçlı şey. Ağaçlı yer nerede?
İşte ağaçlı yer.
Yok orman. Burada bir kapı var.
Bulunma.
Kapı var.
Ya.
Arkadaşlar biz bu ağacı nasıl küçülteceğiz? Lütfen yorumlara yazın.
Allah kötü mikrofon var.
Ama ya kötü mikrofon nerede acaba arkadaşlar?
Hani merdivenin olduğu yer var ya, orada havuz var. İşte onu demirinin orada.
Duydunuz mu? Merdivenin olduğu yerdeymiş. Küçük diyor. Küçük. Yapacağım diyor.
Bir tane de su. Sunun karşısında.
Arkadaşlar zıplamaya çalışıyorum kaç saat oldu. Aha tren geldi.
Artık bu anda bilemem ya.
Yok.
Gitti.
Arkadaşlar acaba anahtar yok mu? Ya niye parlıyor? Deli misin kardeşim ya? Kardeşim deli misin lan?
Bu Hello Neighbor da son günler yani geliyor.
Delirmiş, delirmiş, delirmiş.
Delirmiş bile yani.
Arkadaşlar kötü mikrofon bulmaya çalışacağız biz.
Ya işte hani bir tane bir var ya yukarıda.
Trene binip. Tren geliyor.
İşte
Arkadaşlar tren geliyor.
yani inşallah.
Arkadaşlar hadi hadi apacağım.
Apacak.
Allah gitti. Aha gidiyoruz. Gidiyoruz.
Ben şimdi
Acaba nereye?
arkadaşlar bizi yakalayamayacak.
Arkadaşlar geliyoruz şu an. Değil mi? Hayır. Arkadaşlar neler oldu? Kaldı.
Çıkma çıkma.
Bura nere? Koninin olduğu yer. Arkadaşlar bizim gelmediğimiz yer kaldı mı acaba? Lütfen söyler misin?
Evet.
Bakın şuraya gittik. Kapıyı açtık. Bura nere? Yine geldik. Ne var ki daha?
Ağaçlar kaldılar.
Artık
Yani biraz ağaçlar. Hayır.
neyse buraya çıkalım.
Ya buraya geldik. Hani elma atan yer var ya. Nasıl?
Hani bu biz elma atan yere nasıl şey yapacağız arkadaşlar? Acaba ne tuşuna basıp gideceğiz? Lütfen yorumlara yazın. Öyle, arkadaşlar kaç gün oldu? Kaç saat oldu? Kaç dakika oldu? Kaç gündür bulamadım.
Tren geliyor. Tren sesi duyuyoruz.
Arkadaşlar. Aa, hello geliyor.
Gel anne. Kaç. Kaçsana.
Çabuk çabuk. Bana bak.
Vay be. Yani bu arkamızdan geliyor. Ya bu hello bu gerçekten milleti ki fırladı geliyor. Bunun kafası yok ya. Şimdi kardeşimizi gittik yere. Çok şükür. Ay.
Arkadaşlar şu an tren hareket ediyor. Burası nereye? Geldik biz buraya Allah.
İşte az önce
Ya gelme. Arkadaşlar biz nereye gidelim?
Adana'ya gidelim. İşte başka ağaç yere.
Başka ağaçlı yer ne demekmiş?
Senin kafan.
<laughs>
Hani şey vardı ya abla.
Aa, evet.
Buraya geldik. Hatta Hello Neighbor'ı gördük.
Bu tren de bizi hep aynı yerlere götürüyor.
Evet arkadaşlar. Bu tren çok sıkıcı, bindik ama. Yani. Markete mi gitsek acaba?
Evet, markete gidiyoruz.
Önce Bura nereye?
Alt yazı geçiyorum. Hello Neighbor tam bir deli. Evet.
Evet arkadaşlar, alt yazı geçiyoruz. Hello Neighbor tam bir deli diyoruz.
<laughs>
Arkadaşımız da diyor. Git sen git. Lan gitsene ya. Bizim burada işimiz var.
Buraya geldik ya.
Arkadaşlar kötü mikrofon ya. Bir daha geleceğiz.
Buraya.
Çünkü arkadaşlar biz şimdi asansöre gideceğiz. İnelim.
Olmaz mı düşüyorum?
Ah.
Kontrol edelim. Buradaydı ben.
Arkadaşlar burası nereye?
İşte Bismillah.
Giriyorum.
Kapı var ya burada. Girme. Hayır.
Yandım.
Şimdi benim sıram.
Ya arkadaşlar yandım ya.
Ben de oynayacağım.
Evet bir dakika Yavuz sen de oynayacaksın arkadaşlar. Yavuz Selim oynamak istiyor. Evet sen de oynayacaksın. Bir dakika ama Hello Neighbor'ı yakalanalım, sabah yapalım. Hello Neighbor'a da dora ditto.
Hello neighbor. Hello neighbor. Hello neighbor. Yakalat kendini. Ya biz ondan kaçmaya çalıştığımız zaman ortaya gelir, kaçmadığımız zaman kaybolur. Ha, çok şükür.
Evet. Arkadaşlar sabah oldu. Azıcık bir bizim eve bakalım mı?
Bence de.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz, ben önceki bölümde video çekmedim o zaman. Kaç gündür zaten çekmiyorum.
Şimdi benim sıram.
Bir dakika, bir dakika Yavuzcuğum. Önceki bölüm ben hani şu diyorlardı ya iksir diye. İşte bardağa iksir koydum ama işe yaramadı. Hello Neighbor kendi üstüne koymuş iksiri. Uçma iksirini kendi iksirine koymuş. Hatta bir daha içelim. İnşallah yapabiliriz. Bir bakalım yani.
Bu arada ben Miray'ın kuzeniyim.
Ben mikrofonu takınca
Benim adım da Betül'ün kuzeni.
Evet.
Bu arada ben Miray'ın kuzeniyim yani. Hello Neighbor biliyorum. Ben de oynuyorum ama video çekmiyorum yani.
Oynamıyorsun. Yalan söyle. Annen izin vermiyor.
Yok.
Annen izin vermiyor.
Hayır, izin veriyor.
Ha doğru, izin veriyordu arkadaşlar. Özür dilerim. Arkadaşlar.
Başka biriyle karıştırdın galiba.
O yapış.
Ben şimdi yeniden Hello Neighbor'ın evine gidiyorum.
Hello Neighbor inşallah bu sefer bizi yakalamaz.
Evet, göbek dağıtmak bize.
O gibi.
Lütfen gözünü seveyim.
Tüylerim diken diken oldu.
Neyse 12 oldu.
Hello Neighbor.
Arkadaşlar yapıştırıcılar alırım. Dua edin. Lütfen dua edin. Bu sefer olsun.
Evet, lütfen arkadaşlar. Dua edin lütfen.
Kazanamadık ya, bu sefer de kazanamazsak yani ben galiba intihar ederim ya. Hadi artık bir kazansak iyi olacak, yoksa ben intihar edeceğim.
Ama vermediniz. Vallahi ben de arkadaş.
Hah. Bu sefer kendimizi yakalatmak yok bu arada. Yakalatmayacağız. Kazanacağız.
Arkadaşlar. Şu an kırmızı bardağı bulmaya çalışıyorum. Çünkü bu kırmızı bardakla yapılıyor. Nasıl buldum?
Onu da inşallah bulacağız yani. Hatta bulduk. Bu arada ya inşallah bu bölümü kazanırız.
Buldum.
Dua ediyorum ben.
Ne diyorum ben?
Hello Neighbor gerçekten artık deli ya.
Evet yani.
Adından bile belli. <laughs> Başka bir isim bulamadınız mı acaba?
Arkadaşlar mal. Mal bu ya. Kimin mal olduğunu söylüyorum. Hello Neighbor'ın.
Yok mu? Öküz Helene'nin adi.
Ay, Hello Neighbor bizi bulmaz inşallah. Yoksa artık ben intihar ediyorum. Görüşürüz yani.
Evet abi yani.
Yani ben de kafama ilaç dökeceğim, sonra da uçmaya hazırım. Yani Sonra istediğim yerlere giderim. Ya Ankara'ya giderim ya da Amasya'ya.
Arkadaşlar. Bakın işte yine olmadı, yine olmadı. Kaç saattir deniyoruz ya.
Kaç saat mi? Gün gün. Hatta yıl oldu ya. Yıl oldu yıl yıl.
Şimdi ben ama hep siz oynuyorsunuz.
Gün değil yıl.
Siz vermediniz.
Yıl oldu. Ay oldu. Sene oldu ya.
Yani akşam oldu yapmamızdan uçmak istiyorum.
2 gün oldu. 2 gün 2 gün ya. Bu kadar da olmaz.
Kumandayı bana bana bize bile vermişler. Hep onlar da
Evet, ben şöyle yapıp geliyorum.
Anne videoyu çekiyorum.
Yavrum biz sadece oyun oynamıyoruz. Video çekiyoruz. Video. Video çekiyoruz.
Bir tane
Ver.
ver.
Ya.
Anne video çekiyorum.
Arkadaşlar son bir tane yapıştırıcımız kaldı. Onda Hello Neighbor'ın üstüne deniyorum. Niye deyin? Görünmez iksiri olmak için.
Ben bu arada gittim de geri geldim. Ay neyine gülüyor bu ya? Ne yaptık biz gülüyor?
Evet, çikolata mı içtik?
Ne?
Arkadaşlar ya yanlışlıkla kırdım. Daha da yapıştırıcımız kalmadı. Hello Neighbor'ın evinden gidip yenikten alacağız maalesef. Yakalanırsa da ne yapalım?
Öyle mi?
Bence de artık yanarsak ben de kendimi yakacağım ona göre yani.
Ben de seni yakacağım koca kafalı.
Tamam.
Kumandayı vermediniz ama.
Ay şu Hello Neighbor'ın evine gitmekten sıkıldım. Bir kere bir bak kaç kere oynadık kazanamadık. Bu ne zor bir bölümmüş.
Arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben çok korkuyorum.
Hayır.
Yakaladı arkadaşlar. Arkadaşlar şu an galiba bir kişi bizi izliyor YouTube'dan. Gördük.
Baba.
Şu an.
Bana lütfen verin kumandayı.
Bir tane
Çok çok istediniz, bize iş vermediniz siz. Şimdi de bana iş vermediler.
Arkadaşlar şu an ağaçlı yere gidemiyoruz.
Miray bir tane de şu oynasın. Götürüyorum eve.
Ses geliyor, ses ya.
Ver.
Eve götürüyorum. Tamam sen ağla dur o zaman, tamam mı? Bir daha bunlar bize gelsin diye.
Ne ya?
Ya oyun oynamıyoruz. Video çekiyoruz.
Çekmeyin.
Keşke
Arkadaşlar şu an gördük kim bizi izliyor diye. Görüyoruz şu an.
Sinirim daha da arttı.
Mira. Seni ondan sonra size gelmek.
Görüyor musun? Kulağım şişti. Arkadaşlar görüyoruz. Siz bizi hiç izlemiyorsunuz.
Gelip annen kızacakmış Miray.
Gördük. İzlemiyorsunuz bizi. Kesin dans yapıyorsunuz. Kesin dans yapıyorsunuz arkadaşlar.
Gece. Annen kemiklerini kıracakmış Miray. Annen kemiklerini kıracakmış Miray.
Arkadaşlar neyse bugünlük videomuz bu kadar. Yarın inşallah devam ederiz ya da akşam. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.
Şimdi benim sıram.
Hayır.
Ben çok söyleyeceğim.
Arkadaşlar yemek geldi.
Gel.
Bu arada arkadaşlar hadi başlıyoruz. Bu sefer Bismillah diyoruz yani. Ben istiyorum.
Hadi.
Oyna Barış evine doğru yürü.
Peki arkadaşlar şu an ben onun yanında.
Biri geliyor bize yaklaşıyor.
Göster arkadaşlar şu an ben onun yanında.
Ben
Şu tuşa bak, şu tuşa bak.
arkadan
Kapıyı açayım. Hayır, açtı. Maalesef gördü hemen. Değil mi? Evet.
yakalandık.
Evet. Bak Yavuzcuğum şu tuşa böyle git.
Kardeşim oynuyor. Daha 4 yaşında olduğu için tabii ki yakalanmadık denemedi. Normal.
Evet bak bir dakika. Tatlım şöyle git. Bak şöyle git tatlım.
Birinin yürüdüğünü hissediyorum ben.
Birinin yürüdüğünü mü hissediyor? Arkadaşlar birinin yürüdüğünü hissediyormuş. Değil mi?
Biri buraya, birinin gölgesini hissettim.
Aa, acaba karanlık hayalet mi?
Hayır, biri bize doğru yaklaşıyor.
Ama dur tatlım dur. Git. Aç kapıyı.
Oyna bir yakalandım.
İstediğin zaman oynayabilirsin. Hep size PlayStation.
Evet şimdi git bakalım git.
Gidiyorum.
Tatlım bak. Şu ben sana arkadaşlar ben şimdi Yavuz'a göstereceğim. Bak bakalım.
Çok karanlık.
Tatlım şimdi bak. Bak bu var ya bu.
Oyna bir bizi
Tamam bir bak. Bir bak. Bu var ya. Bak burada yürüyoruz. Bu var ya. Burada kapıyı açıyoruz. Böyle. Şurada da zıplıyoruz. Aha bak böyle.
Oyna bir bizim peşimizde. Ben istiyorum.
Arkadaşlar.
Oyna bir. Benim oynadığım.
Bizim evimizin yukarısına gitmek ister misin kardeşimizin odasına?
Evet ama sessiz olalım. Her an oynadığımızı görebilir.
Hayır hayır neighbor bizim eve gelemiyor ki.
Evet. Gelir onlar ne diyor.
Arkadaşlar kuzenim diyor ki biz neden onun evine gidiyoruz diyor. Çünkü anahtar bulmak için mesela. O daha oyunu bilmiyor.
Ben oyunu bilen bir kişiyim.
Kişiyim.
Küsüyorum ya. Zaten hep küstek kalıyor.
Biliyorum. Oyunu arkadaşlar oyunu biliyorum ben. Lafı bozmadım. Kuzeyi bozmadım ama başka bir şey.
Sessiz arkadaşlar, dikkat dikkat. Yavuz konuşuyor. Herkes yerini alsın, oynabır olmalı.
Ben seni izlemiyorum.
Hiç kimse beni...
Benim kardeşim o kadar komiktir ki yani bir sokağın ortasında böyle yapsa herkes ona kalır yani.
<laughs> Evet arkadaşlar, kardeşi çok komik.
Gel. Biri bizi yakalıyor.
Yalnız yeter mi? Yalnız yeter mi?
Biri
Bence yeter. Niye de bak arkadaşlar hiç izlemiyor. Lütfen kapatın diyor. Değil mi? Evet. Hadi bakalım kapatalım.
ne şu başka bir şeysi.
Yoksa kızarlar bize. Değil mi?
Hı.
Kapatalım.
Bak. Bak şimdi.
Teyze.
Hadi nasıl kapatıyorsun?
Oynadı.
Şimdi.